Merhaba, ben fizyoterapist Emre. Bugün sizlere boyun egzersizlerinden bahsetmek istiyorum. Hadi birlikte boyun egzersizi yapalım. Boynumuzu sağa doğru, omurgamızı hiç bozmadan, vücudumuzu bozmadan sağa doğru çevirebildiğimiz kadar çeviriyoruz. Daha sonra sol elimizle destek alarak sağa doğru itekliyoruz iyice. İtekliyoruz. Burada 15 saniye bekliyoruz. Vücudumuz dönmüyor bakın. Vücudumuz düz. Sadece sağa doğru çevirdim. Daha sonra sol elimden destek alarak suratıma tam koyup çeviriyorum iyice. Çenemi omzuma yaklaştırmaya çalışıyorum. Omzum yaklaşmıyor. Çene omza doğru yaklaşıyor. Çevirdim. Ve burada 15 saniye. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça tekrar alıyorum. Karşıya baktım. Tekrar sağa doğru itekliyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Vücudum ve omuzlarım düz. Sadece boynum gidiyor. Burada 15 saniye tutuyorum. 15, 14, zorlamaya devam ediyorum. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bırakıyorum. Tekrar sağa doğru çeviriyorum. Yavaş bir şekilde yapıyorum hareketleri. Benimle birlikte yapıyorsunuz. Çevirdim. 15 saniye. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça gevşedim. 3 defa sağ yaptıktan sonra bu sefer sola geçiyorum. Hareketleri oturarak da yapabilirsiniz. Çevirdim sola doğru, bu kadar geldi. Sağ elimle destek aldım. Tam suratıma koydum ve çevirdim. Omuzlarım düz, sadece çenem gidiyor. 15 saniye sayıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça düzeltiyorum. Sola doğru çeviriyorum. Elimle de itekleyerek zorluyorum iyice. Arkaya doğru bakmaya çalışıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça düzeltiyorum. Sonra tekrar sola doğru çevirdim, çevirdim, elimle de itekledim iyice. 15 saniye en zorlandığım yerde sayıyorum. 15, 14, bozmuyorum. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça gevşiyorum.
Dik duruyorum ve arkaya doğru bu sefer. Omurgam dik, kalçayı ya da karnı öne doğru çıkartmıyorum. Sadece boynumu arkaya doğru itekliyorum. Evet, burada 15 saniye sayıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bırakıyorum. Dediğim gibi bu hareketleri siz oturarak da yapabilirsiniz evde. Tekrar arkaya doğru, tavana doğru bakıyorum. Ellerimle de itekliyorum, zorluyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça indiriyorum. Tekrar arkaya doğru götürüyorum boynumu. Elimle itekliyorum ve zorluyorum. 15 saniye sayıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bırakıyorum. 3 tekrarlı olarak bu boyun hareketlerini, boyun germelerini yapıyorum.